Bir başka sözünde şöyle buyuruyor mübarek. Kardeşlerim, Allah Teala ruhları ezelde topladı. Herkese istediği sanat gösterildi. Biz de dervişliği aldık. Allahu Ekber. Herkes bir sanatı almış. Kimisi mühendis oldu, kimisi doktor oldu, kimisi hoca oldu, kimisi alim oldu. Biz neyi aldık diyor? Dervişliği aldık diyor. Veliliği aldık, şeyhliği aldık demiyor. Dervişliği aldık. Bu öyle yüce bir mertebedir ki dervişlik. Çok sırlar vardır bunda. Bize diyor dervişlik düştü. Sizinle de ezelde tanıştık. Bu söz neye dayanır? Ya hocam orayı hatırlamıyoruz ki. Bu sözü neye dayanarak söylüyor? Bu sözü Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisine dayanarak söylüyor. Sultanımız şöyle buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Ruhlar ezelde birleşmiş tanışmışlardır. Dünyaya geldiklerinde kim kime sıcaklık hissediyorsa, cana yakın hissediyorsa o ezelde tanışmış ve sevişmiş demektir. Yakınlaşmış demektir. Kim kime soğukluk ve tiksinti hissediyorsa ezelde tanışmış ve birbirinin hoşuna gitmemiş demektir. Bu hadise dayanır. Bizler sizinle ezelde tanıştık. Sizi orada sevdik, siz de bizi orada sevdiniz ki burada bizim peşimizden ayrılmıyorsunuz. Burada bizim sohbetlerimizden ayrılmıyorsunuz. Bu söz o hadise dayanır. Her insana ömrü, rızkı ve nasibi ruhu ile beraber verildi. Bu da bir hadise dayanır. Şimdi bu bilgiler gaybi bilgiler. Bu bilgileri verebilmesi için birilerinin yaşaması lazım. Ama hiçbir veli bu bilgileri girip yaşamadığı için, annesinin karnındaki durumdan haber veremeyeceği için kim haber verecek bize? Gaybten haber alan, gökten haber indirilen peygamber verecek. Efendimiz Aleyhisselam. Ne buyuruyor sultanımız? Bir bebek ana karnındayken melekler gelir ve ona ruhunu üflerken ömrünü, rızkını ve nasibini yazarlar. Hadis budur. Ruhunu üflerler, ömrünü, rızkını, nasibini, sait mi, şaki mi olacağını yazarlar. Allah onun ne olacağını ta ezelden bilir. İleride başına ne gelecek, neler yapacak, nasıl yaşayacak hepsini bilir Allah. Peki hocam, Allah'ın bunu bilmesi o kişi için bir engel, bir mani teşkil eder mi? Etmez. Etmez. Neye benzer bu? Bir esnaf arkadaşımız ehliyetsiz trafiğe çıktı. Şimdi bu adam trafiğe çıkarken dedi ki ben şimdi gidiyorum, falanca yerde çevirme varmış ama beni yüksek ihtimal çevirmezler dedi.
Biz de ne yaptık? Yanımızdaki adama dedi ki bak Adem abi ben şuraya yazıyorum. Elime bir not defteri çıkarttım. Yazdım. Ahmet abi yoklamaya tutulacak. Polisler cezayı kesecekler. Mahkemeye çıkartacaklar. Deftere bunu yazdım mı? Yazdım. Adem abiye de gösterdim. Şimdi bu adam arabayla çıktı. Tak çevirmeye yakalandı. Polisler bu adamı çevirdi. Ehliyet var mı? Yok kardeşim. Falanca gün mahkemeye çıkacaksın dediler. Şimdi bu adam geri geldi. Adem abi gitti bu adama dedi ki bak hocam demişti ki sen çıktığın zaman ehliyetin olmadığı için sana ceza kesecekler, mahkemeye çıkartacaklar. Hatta bak deftere bile yazdı. Şimdi bu mahkemeye çıkacak olan adam gelse bana dese ki hocam sen o deftere yazdığın için beni yakaladılar. Eğer o deftere yazmasaydın, benim yakalanacağımı bilmeseydin ben yakalanmazdım. Böyle bir şey diyebilir mi? Mantıksız. Aklı evvellik olmaz mı bu? Ben yazdığım için olmadı bu. Ben sadece senin başına gelecek olan meseleyi tahmin ettim. Kısıtlı ilmimle. Tutturdum mu? Tutturdum. Allahü Teala hepimizin başından geçmiş ve gelecek olan bütün meseleleri bilmiştir. Tahmin etmez o. Çünkü o külli akla sahiptir. Külli akıl nedir? Hata yapmaz. Bizim gibi hata yapma lüksü yoktur. Bizim aklımız eksiktir. Hakkımızda bileceği şeyler bizim o şeyi işlememiz konusunda bize sıkıntı vermez. Bize noksaniyet vermez. Kader mevzunu böyle anlamak lazımdır. Günümüzde çıkan bazı sapkın imamlar, bazı sapkın hocalar televizyonlarda kadere inanmak zorunda değilsiniz. Kader diye bir şey yoktur. Kader teferruattır derler. İmanın altı şartından bir tanesini reddederler. Efendimiz Aleyhisselam ise bu sapkın insanlar için şöyle buyurur. Her ümmetin mecusileri vardır. Ne demektir mecusi? Ateşe tapan demektir. Benim ümmetimin mecusileri de kadere inanmayanlardır. Kadere inanmayan bir adam var mı etrafınızda? Bu adam bu ümmetin, Muhammed ümmetinin mecusisi demektir. Şimdi hadisin en tehlikeli, en korktuğum kısmı geliyor. Allah bizi bunlardan etmesin. Devam ediyor Allah'ın peygamberi. Onlardan birisi ölürse cenazesine gitmeyin. Allahu Ekber. Şimdi fıkıhta, fıkıh alimlerimiz cenazesine gidilmeyecek insanları sayarken dini herhangi bir kaideyi açıkça reddetmekten bahseder. Herhangi bir dini hükmü mesela namaz kılmak farz değildir dese bir adam, bu adam nedir? Kafirdir. Diliyle dini bir kaideyi reddetti. Allah'ın farz dediğine bu ne dedi? Farz değil canım, bana mantıklı gelmiyor. Kafir oldu. Herhangi bir harama helal diyen ne olur? Kafir olur. Mesela çay içtik.
Buradaki herkes biliyor ki bu çay Allah'ın helal kıldığı bir nimettir. Aramızdan bir tanesi çıksa, dese ki hocam bana göre bu çay da haramdır. Bu adam ne olur? Kafir olur. Kafir olur. Bush neyse bu adam da budur. Stalin neyse bu adam da odur. Hiçbir farkı yoktur. Tek bir kelime mi hocam? Tek bir kelimeyle 60 yıllık namazı, ibadeti, haccı, zikri sıfır olur. Hanımıyla nikaha düşer. Evine gitse, ilişkiye girse zina eder. Çocuk zina çocuğu olur. Tek bir kelimeyle dinden çıkmış olur. Bu bu kadar hassastır. Bu adamın namazı kılınır mı hocam? Cenaze namazı kılınmaz. Açık açık bildiğin için inkar ettiğini kılınmaz. İşte Efendimiz Aleyhisselam diyor ki kaderi inkar ettiğini duydunuz mu bir adamın? Cenazesine gitmeyin. Çünkü o kişi mahşer günü mecusilerle beraber haşrolunacaktır. Allahu Ekber. Allah bu zihniyette olan insanlara hidayet etsin inşallah. Allah'ım kurtarsın inşallah. Müslüman kardeşimiz ama girmiş bir sapkın yola. Davet etmişler. Ehli sünnet akaidini bilmiyor. İlk defa sohbete giriyor. Ortam hoşuna gidiyor. Ayet anlatıyor, hadis anlatıyor. Tak aradan söylüyor. Kader inanmak zorunda değilsiniz. Bu da diyor ki ya bu kadar ayet söyledi, hadis söyledi. Bu da doğrudur canım. Çıkıyor dışarı diyor ki kader inanmak zorunda değilmişiz. Hocadan duydum. Kardeşim 1400 senedir Allah söyledi. Peygamberler söyledi. Ashab söyledi, ulema söyledi, süleha söyledi. Bunların hepsi dedi ki kader vardır. İmanın altı şartından bir tanesidir. İnanmazsan kafir olursun dedi. Yeni yetme bir adam çıktı dedi ki kader yoktur. Hangisinin inanalım? 1400 seneden beri gelmiş milyarlarca insana mı? Yoksa yeni yetme bir adama mı? Biraz mantıklı ol ya. Aa hocam doğru söylüyorsun ya. Doğru söylüyorsun da iman gitti. Kader yoktur dedin. Hemen gusül abdesti alacaksın, şehadet getireceksin. Sistemi değiştireceksin. Sapık sapık adamların peşine gitmeyeceksin. Allah'tan korkacaksın. Ehli sünnet akaidinden çıkmamak için ilim tahsil etmemiz lazım. İlmin merkezi nedir? Ayet ve hadistir. Ayet ve hadis bilgisi olmayan ayağa kaygandır. Her an çıkabilir. Her an kopabilir. Tek bir kelimeyle. Ne diyor sapkınlardan bir tanesi? Bu kadar yıllık profesörüm, bu kadar yıllık hocayım. Peygamberin şefaat edeceğine dair hiçbir delil bulamadım. Yazıklar olsun. Böyle bir yalanı söyleyebilmene yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Hemen şu anda bir çırpıda size 10 tane hadis söylerim. 5 tane ayet söylerim bir çırpıda. Konumuz değil. Fazla dağıtmayayım. Bir tek hadis söyleyeyim. Allah'ın Peygamberi Aleyhisselam'dan.
Müslim hadisidir. İmam Müslim'in rivayetidir. Mübarek şöyle buyuruyor. Mahşer günü üç zümre şefaat edecektir. Peygamberler, şehitler, alimler. Üç zümre şefaat edecektir. Benim şefaatimse ümmetimin büyük günah işleyenlerine olacaktır. Kim olacakmış? Büyük günah işleyenlerine. Küçükler zaten namaz aralarında gidiyor. Tövbelerde gidiyor. Umre yapıyorsun gidiyor. Büyük günahlara kim şefaat edecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O adam profesör. İsminin başında 10 tane rütbe var. Şefaat yoktur diyor. Şefaate inanmayan şefaate nail olamaz. Şefaat almadan da kimse cennete giremez. Hepimiz Allah'ın peygamberine muhtacız. Mecburuz. Çünkü şefaat kelimesi aracılık anlamına gelir. Aracı. Diyelim ki Allah'tan başka şefaatçi yok. Allah'tan başka aracı yok demektir. Ya Allah aracı mı? Allah makamdır. Allah aracı olmaz. Aracı peygamberlerdir, şehitlerdir, alimlerdir. Makam aracı olur mu? Şefaat kelimesi aracı demektir. Bunlar da kelimenin anlamını bilmiyor. Kafaları hiç çalışmıyor. Kot kafalı denir bunlara, kot. Allah'ım hidayet etsin inşallah. Amin. Amin. Bu alemde tedbir alıp takdire saygılı olduğumuz kadar ameli edebimizle daha kim yakin olur diye aleme imtihan için gönderildik. Tedbirlerimizi alacağız. Nedir tedbirimiz? Çalışıyoruz. İbadetlerimizi de yerine getirmeye çalışıyoruz. Hem dünya işlerimizi yapıyoruz hem de ahiret işlerimizi yapıyoruz. Bu tedbirdir. Takdir nedir? Bu gidişatla gidersen %99 ihtimal kurtulursun. %100 yok. Garanti yok. O zaman imtihanın sırrı ortadan kalkar. Neden? Çünkü adam bu gidişatla gider ve etrafındakilere şöyle der. Aptala bak, namaz kılmıyor. Sen cehennemliksin, ben cennetliyim. Bunun olmaması için Allahü Teala garantiye koymamıştır. Yüzdesi yüksektir. 99 ihtimalle cennete gider. Allah'ın istediği sistemde yaşayan. Ama biraz kibirlendi mi, gururlandı mı Mevla ayağını kayırır. Çok tehlikelidir. Efendimizin sahabesi dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bizden mi şüpheleniyorsun ayağımız kayacak diye? Biz senin son peygamber olduğuna iman ettik. Canımız pahasına seni korumaya iman ettik. Biz bu Allah'ın dininden dönmeyiz. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Biliyorum, söz verdiniz ama kalpler Allah'ın iki parmağı arasındadır. Dilediği gibi çevirir. Kalplerinizin döneceğinden korkuyorum. En sağlam olanların kalbi dönebilecekse, böyle bir ihtimal varsa bizim kalbimiz nerelere döner? Siz düşünün. Allah döndürmesin. Amin.
Burada biliştik, mahşerde buluşacağız. Bilişmek ne demektir? Yakınlaşmak demektir. Biz burada yakınlaştık. Toplandık, beraber olduk. İslam davasını beraber güttük. Mahşerde buluşacağız. Kur'an buna ne der? Her topluluk başında imamıyla gelir. İmamıyla. Kim bizim imamımız? İhramcızâde İsmail Hakkı Hazretleri. Efendimiz Aleyhisselam bunu nasıl açıklar? Benim sahabemden birisi bir beldede vefat etmişse o kişi o beldenin tüm halkına imamlık yapar. Şimdi nasıl olacak hocam? Bizim ilk imamımız kim olacak? Sahabe. Ebu Eyyub el-Ensari. Ya da bizim bilmediğimiz başka bir sahabe olabilir. Çünkü İstanbul'da şu anda kaç tane sahabe var? 45 tane sahabi kabri var. Bilinmiş, bulunmuş. 45 sahabi Mekke'yi, Medine'yi terk etmiş, buraya gelmiş. Hizmet yapmaya. Bunlardan bir tanesi bizim imamımız olacak. İslam alimlerimiz diyorlar ki Ebu Eyyub el-Ensari makami olarak peygambere en yakın olan olduğu için bizim imamımız mahşerde bu olacak. Buradan üstadımıza gideceğiz. Sonra üstattan bütün üstadların üstadına gideceğiz. Livai Hamd sancağına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Hocam benim hiçbir imama ihtiyacım yok. Ben tek başına bulurum. Bulamazsın kardeşim. Bulamazsın. Orası başka bir yer. Orada ağzın açık kalır. Nefes alamazsın. Güneşi bir mızrak boyu gördün mü dilin tutulur. Gözlerin kör olur. Efendimiz Aleyhisselam tasnif yapıyor ya. Bir mızrak boyu yaklaşacak diyor. İnsanlar kendi teriyle boğulacaklar. Kendi teriyle. Tahayyül edebiliyor musunuz? Biz güneşe bakmaya kıyamıyoruz. Gözümüz dayanmıyor. Ama o mahşer meydanında Allah güneşi bir mızrak boyu yaklaştıracak diyor. Şimdi sen orada yol bulacağım diyorsun. Boş muhabbet yapma. Boş muhabbet yapıyorsun. İkinci durağımız berzah aleminde toplanacağız. Üçüncü durağımız mahşerde toplanacağız, buluşacağız. Bu sözleri de bir velinin sözüne nispetle söylenmiştir. Rıfai tarikatının kurucusu Kenan Rıfai Hazretleri şöyle buyurur. Bir mürşid-i kamil bir dervişe dört yerde yetişir. Eğer gerçek bir mürşitse dört yerde dervişini yalnız bırakmaz. Bir, son nefesini verirken. Kim gelir? Şeytan gelir. Tam o esnada şeytan kandırmaya geldiği zaman mürşidi o dervişinin, o ihvanının yanına belir. Şeytanı kovar. İki, kabre koyduklarında ilk kim gelir? Mürşidi gelir. Üç, mahşer meydanına çıktığında kim gelir? Yolu kim gösterir? Mürşidi gösterir. Dört, hesabı verirken mizan önünde. Yanına kim gelir? Mürşidi kamil gelir. Gerçek bir mürşidi kamil ise bu dört yerde ihvanı yalnız bırakmaz. İnşallah biz de dervişler defterine yazılmışızdır da üstadımız bizi yalnız bırakmaz. İnşallah.